Merhaba tatlı ay çiçekleri. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Hani böyle bir video yapmayı hiçbir şekilde planlamamıştım. Biraz da yorgunum açıkçası. Çok kısa bir video olacak sizler için. Biraz fazla ilaçların etkisi ve yorgunluk olduğu için sözleri çok iyi bulamıyorum. Ama merak edenler için hani bazılarınız belki Datça haberlerde ya da şeyde görmüşsünüz. Instagram'da arkadaşım, yakın arkadaşım Mürşide ya da Sita paylaşmış. Hani merak edenler için evet, çok büyük bir kaza geçirdik, araba kazası. 5 kişiydik işte babam, babamın eşi, Prem, kızım, ben. Çocuklar iyi çok şükür. Babam durumu biraz daha şey, Dinet babamın eşi. Onlar da hasta, onlar Bodrum Acıbadem Hastanesi'ndeler. Ben Muğla şey hastanesi neydi? Evet, araştırma, Muğla Araştırma Hastanesi'ndeyim. 3 gün önce oldu. Kafamı en ağır yaralı ben oldum. Yine de çok şükür hani çocuklar sağ. Sita bir gün kaldı hastanede. Ben birkaç gün, yani çok detayları anlatmak istemiyorum hani olanları. Çünkü şu an gerçekten ağır ama daha konuşacak, anlatacak çok şey var tabii ki bu zamanlarda düşündüğüm ama şu an söyleyebileceğim en güçlü şey gerçekten her en korkunç şeye de rağmen ki hala travması üstümde, yine de şükür. Yine en korkunç şeyde bile hani yine de bir şekilde korunduk. Ve gerçekten bundan sonra daha çok şükretmek, titreşimimi hiçbir şekilde düşürmemek, sevdiklerimin hep iyi taraflarını daha çok çıkarmak, sevgiye daha çok odaklanmak, gerçekten sevgiye çok daha fazla odaklanmak ve gerçekten şükretmek, şükretmek başka bir şey aklıma gelmiyor. Hani o şeyde olmak istiyorum çünkü o gün de hatırlıyorum. O gün gerçekten titreşimim çok düşüktü ve içgüdülerim de bir şekilde bana söylüyordu hani doğru bir şey olmadığını o gün. Yani gitmememiz gerektiğini, arabamızın frenleri birden birden durdu. Böyle yokuş aşağı iniyorduk ve birden bütün frenler, el freni, şey freni hepsi durdu. Yani şu an çok onları tekrar anlatmak istemiyorum ama gerçekten çok şükür. Siz de iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Tatlı ay çiçekleri kim olduğunuzu çok iyi biliyorsunuz. Tek böyle merakınızı gidermek için söylüyorum. Hani uzun bir süre muhtemelen ellerimi kullanamayacağım.
Bir şu an tek bir an önce eve ulaşmak istiyorum. Hani eve gitmek, yavaş yavaş da adım adım iyileşmek. Şimdi herhalde bir 10, 13, 14 gün sonra tekrar bir ameliyatta olmam gerekiyormuş. Öyle bu kadar haberler bu kadar. Burada bana bakan ilk önce Feridun buraya geldi. Feridun çok şükür gerçekten. Çünkü herkes hastanedeydi hani ailemden. Sonra Gürsel geldi. O da burada yanımda. O da karşı komşumuz. Gerçekten hani etrafımda melekler olduğunun <laughs> fark ediyorum ve buna da şükrediyorum. Onlar olmasa çok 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 zor olurdu. Öyle kendinize çok iyi bakın. Tatlı çiçekleri. Hoşçakalın.